Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yağmur mu yağıyor? Yağmur çiteliyor. Bu hiç iyi olmadı. Biraz kuşları yine de çıkarıp bir havalandırmam gerekiyor. Bak. Sularını pisletmişler. Fitililer. Durum nedir aslan parçalarım? Gel. Şu suyunuzu da dökek. Pırtık mırtık girmiş. Bir dur, daha yeni girdin çıktın lan. Hemen hemen içeri gireyim, hemen içeri gireyim. Sakin ol. Eşek sıpası. Aç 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 aç. Biriniz kalın. Bak. Galiba yağmura yakalanacağız, öyle görünüyor. Keşke bırakmasaydık kuşları ya. Yağmura yakalanma ihtimalimiz yüksek. Şunları da salayım. Yağmurun durumu nedir? Şuna bir bakalım. Bunların da İstanbul'ların da durumları nedir? Dişi de. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür. Durum nedir? Maşallah benim oğluma. Maşallah benim aslan parçama. İnşallah büyürsün ya. İnşallah büyürsün. Ne oldu oğlum? Çitlenbik. He, ne oldu böyle serserilik yapıyorsun? Dişini yumurtladı mı acaba? Yok. Hadi kızım. Çık. Yeter. Hadi yumurta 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 yumurta. Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah yumurta, akşam yumurta, öğle yumurta, yatsı yumurta. Yeter oğlum. Çıkın ikiniz de serseriler. Hadi. Sen de. Asıl serserinin başı sensin. Hadi lan. Çıksın. Seni var ya seni, seni.
Bununla biz bir hep kapışıyoruz böyle. Hep hep işimiz gücümüz böyle birbirimizle kavga etmek. Bak al.
İnşallah baran ne saklayıp.
İşimiz gücümüz aa bu serseriyle, aa bu serseriyle kavga etmek. Aa bu serseriyle, aa bu serseriyle. Ha, ha, ha.
İyi oğlum oğlum.
<laughs> Eşek ya. Harbi eşek ya, serseri ya. Hadi lan. Çık sen de. Hadi. Çık.
Majinayı ne hayvan?
Burası açık kalsın buraya. Yumurtaya girip çıkacaklar. Zaten yumurtanın üzerindeymiş.
Ay şeref rene.
Şimdi arkadaşlar iki taneden büyük ihtimalle sarıyla maviyi çıkarıyorum artık. Çünkü yavaş yavaş artık uçum videolarının da gelmesini istiyorum.
Diyor Hey.
He? Kimin? Ha, kovalıyor onu. Yine yumurtayı kovalıyor.
Ne oldu?
Ha. Bıraksam yirmi dört saat yumurta yaparlar.
Ne yapacak?
Yapmasınlar da de yapmasınlar. Annem diyor hayırlısı, dedim yapmasınlar onu. Ha, ha. Sen ne yapıyorsun orada kızım? Ah bak ben biliyordum oraya gireceğini bunun. Ben adım gibi emindim. Abu, abu. Abu ne? Eşek sıpası. Hadi orada kalsın tamam. Şurayı da kapatayım. Kuşkuya bak. Allah aşkına ya. Erkek dişiyi çok zorluyor ya. Gidin hadi suyunuzu için hadi. Hadi git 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 git. Git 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 hadi suyunuzu hadi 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 su. Hadi. İki dakika dışarıda izin vermiyor. Hadi kızım siz. Ne oldu yağmur yağıyor. Hadi gel siz gel hadi. Fitil çık oradan. Karınları tok ya. Yemeklerini sularını önlerine koyuyorum.
Ne olsun ne bileyim bebek yani
Baksana aa, dişi mahvetti ya.
He?
Dişi hop dur bir sen dur. Karnı tok. Su içmiş, yemek içmiş, karnı tok. Yumurtlayacak mı acaba bir bakayım. Yine yumurtayı kovalıyor. Dişiyi mahvetti ya. Harbiden dişiyi mahvetti. Dişi bir de karnı da tok, kalkamadı. Siz ne yapıyorsunuz burada? Oğlum sizin yeriniz burası mı lan? Eşek sıpaları. Tamam gel. Gel siz yerinize geç hadi. Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Buraya. Çık oradan. Çık.
Herkese kuş gibi.
Kameram kırılıyordu ah.
Var.
Vallahi kamera gidiyor. Yo onlara zaten onlara bir kapı açmayacaksın. Kapıyı açtım hemen giriyorlar. Kuşların yem saatini değiştirdik ya arkadaşlar. Kuşlar birkaç gündür böyle yem yememeye başladı. Daha yeni yeni böyle adapte oluyorlar. Tekrardan saat değişikliği oldu normalde. Onların saatini bozmuyorum. Söylediğim yani yaptığım saatte yemlerini yiyorlar. Bugün bak yem yemeye başladılar. Normalde doğru düzgün yemiyorlar.
Öyle diyor
O yumurta kırılırsa var ya, o, o yumurta kırılırsa seni. <clears throat> Gitsin diş. Karo ağzını burnunu kırarım senin ha karo. Ben yeminizi orada veririm. Şu Cihan yavrusuna bakalım. Cihan ne yapıyor Cihan Cihan? Cihan yavrusu ne yapıyor Cihan yavrusu? Bir çık kızım, bir çık, bir çık, bir çık, bir çık, bir kameranın önünden bir çıkar mısın? Bir kameranın önünden bir çıkar mısın şu yavruya bakayım ha? Aferin benim kızıma. Çirkin mi sizin yavrunuz? Ne rengi var? Rengi nedir bu çirkinin? He? Bu çirkinin rengi nedir? Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Onları çoktandır çıkarmıyorum dışarıya yani. Ama çok eşeklik yapıyorlar. Bakalım. Bugünlerde yavruları biraz kendine gelmeye başlasın. Çıkarmaya başlayacağım onu. Şu ikisini çıkarıyorum arkadaşlar. Kümese atıyorum. Yine yumurtalarını kırdılar. Bir tane yumurtayı kaydırdık. Şu an Şam'ın altında mıydı? Kimin? Birisinin altında mı? Hangisinin altında tam bilmiyorum. Sanırım e, Şam'ın altında. Şam'ın altına kaydırdım. Dedim yumurta soğumasın diye. Zaten büyük ihtimalle şeye vereceğim. Çarşıda bir tane yumurta var. O, o yumurtayı da çarşılıya vereceğim. Tabii dolu olup olmadığını kontrol ettikten sonra çarşının altına atarız. Bir tane yumurtası var. Bir tane de postanın olsun. İki tane yavruya bakar. Dedim bunların altına atayım. Bak şuraya bir tane yumurta attım. Bakayım. Yok bak oturmamış. Oturmamış. Hiç oralı olmamış. Şişmesi. Göğüne kışlı dişim. Babasının gülüdür. O gitmiş şamlıların yumurtasının üzerine mi oturuyor? Ulan zırt, ulan zırt, ulan zırt, ulan benim güzel kızım. Ulan benim güzel kızım. Ulan benim güzel kızım. Bak bak sese bak. Ulan benim güzel kızım. Ulan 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 ulan. Ulan benim cicik kızım. Bunlar çarşılar tekrardan yuvaya bir şeyler alıyorlar. Yine yumurtlayacaklar herhalde. Bak dün yemin ederim dün bütün eşhanelerin altlarını temizledim biliyor musunuz? Bak görüyor musunuz bunların altı? Dört ağızda de.
Ken kurem.
Dört ağız ya, yavrular da var ya. Yavruları yiyorlar veriyorlar, ondan dolayı yavrular sürekli sıçıyor. Bak baba geldi. Heh, aferin benim oğlum. Dur bakalım. Hadi dişi de geçti yanına. Aferin, aferin. Orası onlara resmen merdiven gibi oldu. Yuvalıklarına öyle girip çıkıyorlar.
Hadi yes. Sen de git kız. Hadi aferin. Aferin kız.
Ha, dur orayı kapatayım. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yavrular büyürse güzel olacak. Bir tanesi tıpatıp baba, bir tanesi tıpatıp anne.
Minak. Ne yapıyorsun çirkin? Bu sefer yavrularını çıkartacaksın mı kızım? He? Bu sefer yavrularını çıkartacak mı? İnşallah. Bir nasip olmadı. O kadar kaydırma yaptık. Bir şekilde yani hiçbir şekilde olmadı yani ha. Biz dedik bari dedik burada sıkıntı oluşur. Biz şey yapalım, kaydıralım. Kaydırdık, yavrular büyüdü ama tekrardan. Ulan üç aydır posta attım ben çite. üç tane yumurta almışım. Ben aslında yanlış yaptım arkadaşlar. Ben yanlış yaptım. Yanlışı ben yapıyorum. Yumurtaları yaptılar mı? Boşta kuşların var. Al o kuşları at. Maşallah ne kuşların var benim oğlum. İnşallah büyüyecek Allah'ın izniyle. Ne oldu lan? Serseri. Sen oğluna mı geçeceksin? Biriniz geçin o zaman. Sen mi geçeceksin, sen mi geçeceksin? Hangisi? Yok yok tamam, yemeğinizi yiyin biraz. Biraz takılın dışarıda öyle. Acele etmeyin. Tipe bakmadık o zaman. Tip ne yapıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Ya Allah bismillah. O benim güzel kızım. Yumurtaya mı oturmuşsun lan sen? Sen yumurtaya mı oturmuşsun lan? Ağzına tükürdüğümün eşeği. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Johnny, sen yerine geçenin ağzını burnunu kırar. Serseri, serseri, serseri. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.